Bir ihtimal daha.
Yoktur. Tekfen güvencesiyle HEP İstanbul'dan ikinci şansı kaçırmayın.
Biz geldik, yarım saatte karar verdik, o kadar.
Hakikaten bir yaşam tarzı satın alıyoruz burada.
İyi bir projede yer almak bence bir ayrıcalık.
Tekfen'in verdiği güven. Tabii ki daha ne olsun yani.
Her tarafa bir sıkıntı çıkarabilirdim ama buraya çıkarmadım açıkçası çünkü çok güzel bir konumda.
Detaylar bütünü şahane yapmış. öyle diyelim biz.
Evet, çok güzel bir mahalle olmuş.
Bitmiş şeklini düşünerek, hayal ederek iyi ki bu projede yer almışsınız diyoruz.
İyi ki almışım, aynen öyle. Evet, iyi ki almışız.
Hep istediniz, hep beklediniz, hep acaba dediniz. Artık fırsatı yakalama zamanı. İyi bir yaşam için HEP İstanbul sizleri bekliyor. Tekfen'den HEP İstanbul. Hep. Hayatımın Evi projesi.